Azerbaycan'a karşı Karabağ'da yenilen Ermenistan'da ordu Başbakan Paşinyan ile hükümetinin istifasını talep etti. Ülkede darbe girişimi olduğunu söyleyen Paşinyan destekçilerini sokağa çağırdı ve kendisini istifaya çağıran Genelkurmay Başkanı'nı görevden aldı. Ülkede yaşanan gelişmeler sonrası Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'in Dağlık Karabağ Savaşı döneminde Paşinyan'ı hedef alan ve paylaşım rekorları kıran videosu yeniden gündem oldu. Karabağ'daki mağlubiyetini itiraf eden Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın imzaladığı teslimiyet anlaşması sonrası Aliyev ulusa sesleniş konuşması yapmıştı. Zafer Anlaşması'nın maddelerini tek tek ilan eden Aliyev'in konuşması sırasında Paşinyan için, "Ne oldu Paşinyan" ifadelerini kullandığı kısım gündem olmuştu. Aynı video bugün de ülkesinde protestoların hedefindeki Paşinyan'ın vatandaşları sokağa davet etmesi sonrasında yeniden gündem oldu. Videoyu bitirmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum dostlarım. Kanalımın izleyici kitlesinin %92'si abone olmayan kullanıcılardan oluşuyor. Birkaç saniyenizi ayırıp abone olursanız çok mutlu olurum.